Tesisat Akademi'den hepinize merhaba. Bugünkü videoda sizlere klima dış ünite fanında oluşabilecek arızalardan bahsedeceğim. Bu arızaları hem on-off klimalarda hem de inverter klimalarda beraber inceleyeceğiz. Şimdi videomuza inverter klimalarda oluşabilecek arızalarla başlayalım. İnverter klimalarda dış ünite fanında oluşan herhangi bir arızada öncelikle haberleşme bağlantıları kontrol edilmelidir. İç ünite elektronik kartı ile dış ünite elektronik kartı arasındaki haberleşmeyi sağlayan, iletişimi sağlayan bu kablo yanlış bağlandığında dış ünite fanı çalışmayabilir. Böyle bir sıkıntıda öncelikle haberleşme bağlantısını kontrol etmelisiniz. Yapılan ilk montajlarda ve klimanın konumu değiştiğinde bu bağlantıların yeri değişebilir. Bu kontrolü yapmanızda fayda var. İkinci olarak da elektronik kart arızası dış ünite fanının çalışmamasına sebep olabilir. Elektronik kart dış ünite için gerekli olan enerjiyi gönderdiğinden elektronik kartta oluşabilecek bir sıkıntıda dış ünite fanına enerji gitmeyebilir. Bu durumda da dış ünite fanı çalışmayabilir. Elektronik kart inverter klimalarda oldukça büyük bir öneme sahip olduğundan bu tarz bir arızada elektronik kartın sağlamlığından da emin olmalısınız. Üçüncü olarak da inverter klimalarda klima içerisindeki sensörler yanlış bilgiler gönderdiğinde bu tarz arızalar ortaya çıkabilir. Elektronik kart sensörlerden almış olduğu bilgilere göre diğer elemanlarında dış ünite fanında çalışıp çalışmayacağına karar verir. Bu esnada eğer yanlış bilgiler almışsa dış ünite fanı bundan olumsuz yönde etkilenip çalışmayabilir. Bu durumda da sensörlerin sağlamlığından emin olmalısınız. İnverter klimalarda oluşabilecek bir diğer arıza ise dış ünite fan motorunun sargıları. İnverter klimalarda dış ünite fanı ile ilgili oluşabilecek arızalarda fan motorunun sargılarının sağlamlığından da emin olmalısınız. Fan motorunun sargıları eğer sağlam değilse ya çalışmayacaktır ya da istenilen performansla çalışmayacaktır. Bu durumda fan motorunun sargıları kontrol edilerek sağlamlığından emin olmalıdır. Şimdi de on-off klimalardaki dış ünite fan arızalarına göz atalım. Yine on-off klimalarda da iç üniteden dış üniteye giden enerji kablolarına göz atılmalıdır. Burada iç ünite kartından dış ünite fanına gidecek olan enerji yanlış bir elemana bağlandıysa burada dış ünite fanına enerji gitmeyecek, dış ünite fanı çalışmayacaktır. Bu da yine klima ilk montajlarında ve klimanın konumu değiştiğinde değişebilecek olan bağlantılardan bir tanesidir. Bu bağlantıları kontrol ederek fan motorunun çalışmasını sağlayabilirsiniz. İkinci olarak da yine elektronik kart arızasından bahsedebiliriz. On-off klimalarda iç ünite içerisinde bulunan elektronik kart dış ünite fanının ihtiyacı olan enerjiyi gönderen parçadır. Bu parça arızalandığında dış ünite fanına gerekli olan enerji gitmeyecektir ve fan motoru çalışmayacaktır.
Bunun da sağlamlığını elektronik karttan fana bir enerji çıkışı var mı yok mu bunu tespit ederek öğrenebilirsiniz. Üçüncü olarak da yine fan motoru sargılarından bahsedebiliriz. Fakat burada inverter klimanın fan motoru sargılarının kontrolü ve on-off klimalardaki bu sargı kontrolü farklılık göstermektedir. Bunu da yine ilerleyen zamanlarda bir video ile sizlerle paylaşacağım. Fan motorunun sargılarını yine on-off klimalarda kontrol etmelisiniz. Fan motorunun sargılarından emin olduktan sonra arızayı farklı bir yerde arayabilirsiniz. Yine on-off klimalarda fan motorunun kalkış yapabilmesi için bir kapasitöre ihtiyacı vardır. Eğer siz elinizle fan motorunu bir tur döndürdükten sonra fan motoru çalışmaya başlıyorsa kapasitörle ilgili sıkıntı olabilir. Eğer fan motorunun kapasitörü ayrıksa bu kapasitörü değiştirebilirsiniz. Ya da fan motoru kompresörün kapasitörüyle beraber birleşikse bu kapasitörü değiştirerek arızayı çözebilirsiniz. On-off klimalarda dış ünite fanı ile ilgili oluşabilecek arızalar bu şekildedir. Yine ilerleyen zamanlarda farklı tür arızaları sizlerle paylaşacağım. Dış ünite fanının çalışma prensibinden bahsederken dönüş yönünün de ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştim. Dış ünite fanının dönüş yönünü on-off klimalarda kapasitör bağlantılarını kontrol ederek, inverter klimalarda ise kart bağlantılarını kontrol ederek değiştirebilirsiniz. Bu durum oldukça büyük bir önem taşımaktadır. Klima montajlarında klimayı çalıştırdığınızda dönüş yönüne dikkat etmelisiniz. Son olarak da klima montaj yerinden bahsetmek istiyorum. Özellikle çok rüzgar alan yerlerde dış ünite montaj yeri oldukça önemlidir. Bu önem dış ünite fanının verimli çalışabilmesi için birkaç kat daha artmaktadır. Dış ünite fanı rüzgardan olumsuz yönde etkilendiğinde verimli çalışmayacaktır. Özellikle inverter klimalarda ise klima durduğunda rüzgar sayesinde fan kanatçığı dönerse bu elektronik karta da zarar verebilir. Bu duruma da yine dikkat ederseniz ilerleyen zamanlarda oluşabilecek arızaları engellemiş olursunuz. Dış ünite fanı ile ilgili oluşabilecek arızalardan bu şekilde bahsetmiş olduk. Karşılaşmış olduğunuz farklı tür arızaları ve klima ile ilgili hangi konuda video çekmemi istiyorsanız bunları yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz. Videoların devamı için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.